Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün Car Parking oynuyoruz. Arkadaşlar, Car Parking'de para kazanma yöntemlerini göstereceğim. Herkese iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Öncelikle arkadaşlar, bunun birçok yolu var. Start bölümünden Levels bölümünün Easy Parking kısmı var. Ben bunu çok yaptım tabi. 300 bin şeyim var. Ama şeyim var gördüğünüz gibi. Neydi adı? Bugatti'm var. Nasıl yaptım? Hepsi şunun oldu. Şu arabayla takas. Yanlışlıkla yaptılar biliyorum. Fakat kabul ettikleri için arabalar bana geldi. Ve çok güzel oldu. Ben de bu özelliği sevdim. Bir sürü arabamız oldu. Şunu oyun zaten normalde veriyor. Benim her arabam siyah fakat o var. Örneğin şuna bakın. Siyahtan farklı bir şey gördüğümüz yok. Aynı. Şunu seviyorum ya. Dağ bayıra çıkarken bu çok iyi oluyor. Bu da hani filmlerde gözükür ya. Ay gözükür ya işte. Hani böyle yarış yaparlar orada. Şuralardan ateş fışkırtır falan. Ona benziyor. Bu da Cadillac bildiğimiz gibi. Normal bir Cadillac. BMW'miz. Yine BMW'miz. Ama bu kabrio model. Honda Civic'imiz. Supra'mız. Cadillac Jeep'imiz. Range Rover'ımız. Ferrari'miz. BMW i8'imiz. Toyota'mız. Audi'miz. <coughs> BMW'miz. Buggy'miz. Bu arabanın adını unuttum. Heh, McLaren'ımız. Bunun adını unuttum. Bilenler yoruma yazsın. Bugatti'miz.
Lamborghini veya Ferrari bu, tam emin değilim. F1 arabalarımız, F1 F2 tam emin değilim. Ama F1 F2 olduğundan eminim. Makam aracımız yani Merso'muz. Favori arabalarım. Bütün hepsi. Bu hepsini almama sebep olan araba. Bu da en sevdiğim araba. Motor çizimli arabamız. Level 1'e girince bir sürü şey var. Benim bir önceki hesabımda bunu o kadar yapmıştım ki 50 milyona kadar çıkmıştı bu. Bundan sadece yaparak 50 milyon kazandım. Ama deli gibi bundan yapıyordum sadece. Oyuna hiç girmiyordum. Bir yerden sonra sizle de paylaşmayı düşündüm. En iyi hesabımı buldum ve de açtım. Ha, bu arada yanımda asistan da var.
Merhaba.
Asistan da bu oyunu biliyor. Hatta asistanın bu bütün arabalardan var. Asla para yatırmıyoruz oyuna.
Arkadaşlar bunu tabii ki de abim dedi, arabayla kazandık. Yani Çukalar 634'ün dediği.
Asistan bana arada bir abi diyebilir. Çünkü abi kardeş gibiyiz. Haberiniz olsun. 300 binimiz vardı az evvel. Bir çıkıp bakalım kaç binimiz olmuş. 343 binimiz. Ve çok az bir sürede. Bunu siz de yapabilirsiniz.
Çukalar 634. Peki.
Efendim? Asistan?
Peki şu arabayı nasıl aldınız?
Hangisi? New Cars bölümünden.
Birinci araba 100 HP, 180 ne niye? New Torque muydu, öyle bir şeydi. Neyse. Bu arabamızı aldıktan sonra Get'e tıklıyoruz. Örneğin küçük bir araba alarak yapalım.
Peki Çukalar 634. Şuralar ne işe yarıyor?
Şöyle. Bunlar mı? En iyi arabalar premium arabalar. Gördüğün gibi bak hep böyle pahalı arabalar var gerçek hayatta.
Evet. Çukalar 634.
Bunlar da spor arabalar. Örneğin premium'un spor arabaları. Avrupa arabaları.
Çukalar 634. Şu arabanın adı ne?
Hangisi?
Şu. Değil, bu değil.
Spor. Bu BMW i8. Bizde de var bundan ama siyah.
Çukalar 634'ün bütün arabalar siyah olduğu için.
<laughs> Arkadaşlar ben şu Urus'tan çok istiyorum. Bir gün eğer şey açarsam videoya da girerim. Büyük bir ihtimal Twitch üzerinden canlı yayın da açarım. Sizi de beklerim. Eğer takasa olur dediğiniz bir araba varsa burada veya parayla satabileceğiniz bir şekilde varsa her türlü teklif açığım. Haberiniz olsun. Yani buraya bir Urus yakışır. Bu garajımıza bir Urus yakışır yani. Yakışmaz değil.
Bence de Çukalar 634. Hem de çok yakışır.
Bir de kutularımız var. Yeşil kutularımız. Sandık tarzılar.
Peki onları nasıl açıyoruz?
Gerçi neredeyse hepsini aldım ben onların. Bura var. Bura artı para kazanma yöntemlerimizden. Nasıl bir şey diye sorarsanız buraya 200 bin lira tarzı bir fiyatla alıyorsunuz. Buraya her girdiğimizde yürüyerek gideceğim şimdi. Yanına park etti işletmemizi. Bakın şurada 5750 lira var. 60 oldu. 70 oldu. 80 lira. Gördüğünüz gibi 5783 lira aldık. 45.
Peki Çukalar 634. Biz oyuna başladığımızdan beri mi bu geliyor yoksa oraya bir para yatırdıktan sonra mı?
200 bin gibi bir para yatırıyoruz oraya. Oraya kendi kendine karşılıyor zaten.
Buraya genelde burger derler. Ama her zaman ben bunu her zaman yanlış kabul edip diyorum ki donatçı. Sizce hangisi?
Peki Peki Çikolata 634.
Siz de söyleyin. Efendim?
O arabaları nasıl takas ettin? Nereden yani?
Buradan geliyoruz. Şu anda şeyde olmadığımız için, multiplayer'da olmadığımız için gösteremeyeceğim. Multiplayer'ı bir sonraki videodan gösteririm.
Tamam.
Arabanın iç özellikleri örneği. Şöyle bir arabamız var. Az evvel motor çizimli arabamız işte. Bu. Güzel bir drift gelir mi? Aa, yanlış tuşa bastım. Neyse. Biz gene driftimizi çekelim sizin için. <coughs> Hemen şuradan şöyle. Siz de daha iyi görün diye şöyle süreceğim. Ya hak.
Çikolata 634.
Efendim?
Şura ne işe yarıyor?
Oraya bir işe yaramıyor. Orası sadece bir süs alanı diye düşün. Ha, bu harita. Bunda da oyun tanıtımı videosunda gösteririm.
Arkadaşlar kusura bakmayın, Çikolata 634 biraz heyecanlandı.
Bu oyunu daha önce çok oynuyordum. Fakat videosunu çekmek aklıma gelmiyordu.
Uzun süre oynayamadım.
Uzun süre bir ara oynayamadım.
Biraz unuttum.
Aynen öyle.
Arkadaşlar siz yeni başladığı an görmeniz gerekiyordu. Sürekli drift.
Hoppa.
Arkadaşlar bence bu arabayı siyah bayağı yakışıyor.
Ama ben bu arabayı krom seviyorum. Bu krom kalsın.
Kromdan daha güzel siyah yok.
Nasıl arkadaşlar? Güzel drift attım mı ya?
Peki Çukular 634.
Efendim?
Şuradaki tabela var ya, o ne işe yarıyor?
O tabela hız göstergesi. Oyundaki tanıtım videosunda sen de yanımda olursan eğer sen de öğrenmiş olursun. Gerçi biliyorsun, arkadaşlarımızın bilmesi için söylediğini biliyorum.
Evet.
Ben de bunu yutmuyorum yani açıkçası.
Ben de sana yutturmaya çalışıyorum açıkçası.
<laughs>
Peki şu direkler...
Arkadaşlar, benzin alma noktamız var. Eğer istersek arabanın ayarlarıyla oynayabiliyoruz. Onu da arabalarımın tanıtımı videosunda gösteririm.
Hı, ben de tam bu soruyu soracaktım ki siz de cevapladınız.
Kaydımız bu kadar olsun. Bugünlük bu kadar yeter. Başım da ağrıyordu zaten. Sizi videosuz bırakmayalım diye çektik bu videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay. Dediğim gibi para kazanma yöntemleri olamadı ama küçük bir car parkinge girdiğimi belirtmek istedim sizlere de. Bay bay dedikten sonra bu olur mu bilmiyorum ama sizin eğlenmeniz için <laughs> olur. Her zaman bizi izlemede kalın. Bay bay.